Bir kova verin burada maç geriye doğru. Yiğit şunu bir geriye alsana.
24 saat açık olan bir birimimiz olduğumuz için tedavilerine hemen başladık. Öncelikle tabii ağır travma durumu olmadıklarına bakıyoruz. Birçoğunun gelen durumları iyi, daha iyiye gidiyor. Şu an için ortopedik bir sıkıntısı olan, kırık sıkıntısı olan bir hayvan gelmedi bize. Enkaz çevrelerinden olan birçok kediyi de bakıma aldık. Dışarıda kalmak durumunda kalan insanların kendi hayvanlarının da dışarıda maruz kalabileceği paraziter enfeksiyonlar yönünden parklarda, çim alanlarda yattıkları için artık sürekli iç ve dış parazitlerin de ekstradan yardımcı oluyoruz.